Semerkant'ta ziyaret edilecek en önemli duraklardan birindeyiz. Şu anda İslam aleminin en önemli alimlerinden birinin türbesindeyiz. Hemen arkamızdaki bu türbede İmam Buhari bulunuyor. Kimdir İmam Buhari? sekiz yüz on yılında Buhara'da doğmuş, sekiz yüz altmış dokuz yılında hayatını Semerkant'ta kaybetmiş, İslamiyet'in en önemli alimlerindendi. Kendisi on bir yaşında hadis bilimleriyle uğraşmaya başlamıştı. Hadislerle çok ilgilenmişti ve on altı yaşında ailesiyle beraber hacca gittiğinde kendisi tekrar bu topraklara dönmemiş, hadis bilimini, hadis çalışmalarını Mekke'de, Medine'de sürdürmüştü. Kendisi çok zekiydi, ezberi çok kuvvetliydi. Bir gördüğünü, bir okuduğunu bir daha kesinlikle unutmuyordu ve hadis çalışmalarında da bu keskin zekası oldukça ona yardımcı olmuştu. Tarihte kendi yapmış olduğu çalışmalarla Peygamber Efendimizin hadislerini kitaplarda toplamış ve birçok eser yazmıştı. Peygamber Efendimizin hadislerinin bugüne ulaşmasında kendisi oldukça önemli bir rol üstlenmişti. İmam Buhari, Buhara doğumlu olduğundan dolayı kendisine Buhari ismi verilmişti ve işte İmam Buhari'nin kabri Semerkant'ta hemen arkamızda bulunuyor.
sekiz yüz on yılında Buhara'da dünyaya gelen hadis alimi Muhammed bin İsmail, tanınan ismiyle İmam Buhari, Peygamber Efendimizin hadislerini kaydetmiş, ezberine ise üç yüz binden fazla hadisi şerif almış. Buhara'da doğduğu için Buhari, alim olduğu için de kendine imam deniliyordu. Buhari'nin bugüne ulaşmış birçok eseri bulunuyor.
İmam Buhari için oldukça güzel bir türbe inşa edilmiş. Üstünde tamamen ayetler, dualar yer alıyor. Yine mavi kubbesi, mavi çinileriyle inanılmaz etkileyici bir türbe. Peygamber Efendimiz'den yüz yetmiş sekiz yıl sonra dünyaya gelmiş ve İslam dünyasının en büyük, en önemli alimlerinden biri olarak kabul ediliyor. Birçok eser yazmış ve şu anda da İmam Buhari'nin kabrini karşımızda görüyoruz.
Buhari'den yüz binlerce öğrencinin hadisi şerif dinlediği, öğrendiği biliniyor. Kendisi yüz binlerce hadis ezberlediği gibi o hadisi rivayet eden kişilerin künyelerini, doğumlarını, ölüm tarihlerini, ahlak ve yaşayışlarını da öğrenir, ezberlermiş. Kendisi Semerkant'ta hayatını kaybettiği için türbesi de burada bulunuyor. Külliye olarak tasarlanan yapıda camii de var ve türbenin camisi beş vakit hiç boş kalmıyor.